Leo ve Mia, renkli balıklar, canlı bir mercan resifinde yaşıyordu. Bir gün, kaybolmuş bir inci hakkında parlayan bir hikaye duyduk. İncinin peşine düşmeye kararlıydılar ve birlikte bir maceraya atıldılar. Daha ileri yüzdüklerinde karanlık bir mağara ile karşılaştılar. Mağara, onları merakla izleyen gizemli yaratıklarla doluydu. Leo cesurca birlikte mağarayı keşfetmeyi önerdi. Mağaranın içinde parlayan taşlar ve ışıltılı deniz kabukları buldular. Mia, kayaların arkasında gizlenmiş parlak bir şey fark etti. Tam duydukları gibi harika bir inciydi. Keşiflerinden dolayı sevinçten havalara uçtular. Dönüş yolunda, incilerine hayranlıkla bakan diğer balıklarla karşılaştılar. Leo ve Mia, cesaret ve takım çalışması hikayelerini paylaştılar. Herkesi cesur olmaya ve birbirine yardım etmeye teşvik ettiler. Resife dönerken, birlikte daha güçlü hissettiler. Leo ve Mia, incisini arkadaşlıklarının bir sembolü olarak saklamaya karar verdiler. O günden sonra, birlikte birçok başka maceraya atıldılar. Karşılaştıkları her zorlukla birlikte bağları daha da güçlendi. Ve böylece, sürekli yan yana, renkli resiflerinde mutlu yaşadılar.